Yine ne gördün? Pezevek buraya eştin. Şerefsiz. Gelin. Gelin. Git. Pezevek. Evet Mehmet Murat. Kırmızı ve dede. Babayla dede burada. Evet. Kümeste yine bir değişiklikler yaptık. Bak. Ekmeğe koyuyor pezevek. Görüyor musun? Evet. Evet. Kümesimizin son durumu bura. Evet. Evet. Paçalı çilli. Bu senin şu çilli. Sevdiğin çilli bak. Siyah çilli. Evet. Kümeste son durum bu. Hadi hayırlı işler.